Cebirsel ifadelerde çarpma işlemi, iki çok terimlinin çarpımını anlatmaya çalışacağız. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. Şimdi 4x eksi 3 ile 2x eksi 2'yi ne yapacağım? Çarpacağım. Bunun için şöyle yazıyorum hemen. Birinci terimle birinci terim 4x çarpı 2x 8x kare. Birinci terimle çarpı ikinci terim 4x ile eksi 2'yi çarptım. Eksi 8x. İkinci terim çarpı birinci terim eksi 3 ile 2x'i çarptım. Eksi 6x. İkinci terimle ikinci terim çarpılacak. Eksi 3 ile eksi 2'yi çarptım. Aynı işaret artı 6. 8x kare eksi 8 eksi 6 eksi 14x artı 6. Şimdi gelelim ikinci işlemimize. 3y ile 3y'yi çarptım. 9y kare. 3y ile 2'yi çarptım. Artı 6y. 4 ile 3y'yi çarptım. Artı 12y. Artı 4 ile artı 2'yi çarptım. Artı 8. 9y kare artı 6y 12y da 18y yapar. Artı 8. Burada artı 6y artı 12y benzer terimdir. 2x artı 3 ile 4x eksi 1'i çarpacağız. Bunun için 2x ile 4x'i çarptım. 8x kare. 2x ile eksi 1'i çarptım. Eksi 2x. Artı 3 ile 4'ü çarptım. Artı 12x. Artı 3 ile eksi 1'i çarptım. Ters işaret olduğu için negatif olur. Eksi 3. 8x kare eksi 2x artı 12x. 12'den 2 çıkarsa artı 10x eksi 3. 3y ile 2y'yi çarpıyorum. 6y kare. 3y ile eksi 1'i çarpıyorum. Eksi 3y. Artı 5 ile 2y'yi çarpıyorum. Artı 10y. Artı 5 ile eksi 1'i çarpıyorum. Ters işaret negatif olur. Eksi 5. 6y kare eksi artı eksi 3y artı 10y benzer terim çıkarıyorum. 10'dan 3'ü 7y eksi 5 şeklinde işlemimi yazıyorum. Örnek 2. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz demiş. 2x ile 3x'i çarparsam 6x kare. 2x ile eksi 3'ü çarptım. Eksi 6x. Eksi 1 ile 3x'i çarptım. Eksi 3x. Eksi 1 ile eksi 3'ü çarptım. İkisi de aynı işaret artı 3 yapar. 6x kare eksi 6x eksi 3x daha eksi 9x.
artı 3. 4y'ye 4y'yi çarptım 16y kare. 4y ile 2'yi çarptım artı 8y. Artı 1 ile 4y'yi çarptım artı 4y. Artı 1 ile artı 2'yi çarptım artı 2. 16y kare artı 8y artı 4y benzer terim. Toplarsam 12y artı 2 şeklinde olur. 4x artı 2 ile 3x eksi 1'i çarpıyorum. 4x ile 3x'i çarptım 12x kare. Yine burayı ben anlatacağım. 4 çarpı x çarpı 3 çarpı x. Şimdi 4 ile 3'ü çarparsam katsayılar çarptım 12. X üssü 1 çarpı x üssü 1. Neden 1 yazıyorum? Bir sayının bilinsin sayı bilinmesin. Üssü yazılmamışsa 1 demektir bu. 12 çarpı x üzeri 1 artı 1 olur. 12 çarpı x kare şeklinde olur o da. 12x kare 4x ile eksi 1'i çarptım eksi 4x. 2 ile 3x'i çarptım artı 6x. Artı 2 ile eksi 1'i çarptım ters işaret eksi 2 yapar. Şimdi 12x kare 6x'ten 4'ü çıkarırsam artı 2x eksi 2. 3y ile 2y'yi çarptım 6y kare. 3y ile eksi 1'i çarptım eksi 3y. Eksi 2 ile 2y'yi çarptım eksi 4y. Eksi 2 ile eksi 1'i çarptım aynı işaret olduğu için artı 2 olur. 6y kare eksi 3 eksi 4 daha eksi 7y artı 2. Örnek 3. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. 2x ile 3x'i çarptım 6x kare. 2x ile 5'i çarptım artı 10x. Eksi 2 ile 3x'i çarptım eksi 6x. Eksi 2 ile artı 5'i çarptım ters işaret eksi 10. 6x kare artı 10x'ten eksi 6x'i çıkarırsam eksi artı 4x eksi 10. 2y ile 3y'yi çarptım 6y kare. 2y ile eksi 3'ü çarptım eksi 6y. 4 ile 3y'yi çarptım artı 12y. Artı 4 ile eksi 3'ü çarptım ters işaret eksi 12. 6y kare 12y'den 6y'yi çıkarırsam artı 6y eksi 12. X eksi 1 ile x eksi 2'yi çarpacağım. X ile x'i çarptım x kare. X ile eksi 2'yi çarptım eksi 2x. Eksi 1 ile x'i çarptım eksi x. Eksi 1 ile eksi 2'yi çarptım. Aynı işaret olduğu için pozitif artı 2. X kare eksi 2 eksi 1x daha eksi 3x artı 2. 2y ile 3y'yi çarptım 6y kare. 2y ile 2'yi çarptım 4y. 1 ile 3y'yi çarptım 3y. Artı 1 ile artı 2'yi çarptım artı 2.
6y kare artı 4y 3y daha 7y yapar. Artı 2 şeklinde çarpma işlemimizi yapmış oluruz. Örnek 7. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. 3x ile 2x'i çarptım 6x. 3x ile 4'ü çarptım 12x. Özür dilerim. 3x ile 2x'i çarptım 6x kare. 3x ile 4'ü çarptım 12x. Eksi 6 ile 2'yi çarptım. Eksi 12x. Eksi 6 ile 4'ü artı 4'ü çarptım. Eksi 24. 6x kare artı 12x eksi 12x. Bunlar birbirini götürür. Eksi 24 kalır. Burayı bir daha çarpacağım. 3 kere 2 6x kare 12x eksi 12x eksi 24. Artı 12x ile eksi 12x 0 olur. 6x kare eksi 24. 4y ile 2y'yi çarptım. 8y kare. 4y ile 2'yi çarptım. Artı 8y. Eksi 1 ile 2y'yi çarptım. Eksi 2y. Eksi 1 ile artı 2'yi çarptım. Eksi 2. 8y kare. 8y'den 2y çıkarsa artı 6y eksi 2. 3x eksi 6 ile 2x artı 1'i çarpacağım. 3x ile 2x 6x kare. 3x ile 1'i çarparsam artı 3x. Eksi 6 ile 2x'i çarparsam eksi 12x. Eksi 6 ile artı 1'i çarparsam ters işaret olduğu için eksi 6. 6x kare artı 3x eksi 12x. 12'den 3 çıkarsa eksi 9x eksi 6. 3y eksi 1 ile 2y eksi 2'yi çarpacağım. 3y ile 2y'yi çarptım. 6y kare. 3y ile eksi 2y'yi çarptım. Eksi 6y. Eksi 1 ile 2y'yi çarptım. Eksi 2y. Eksi 1 ile eksi 2'yi çarptım. Aynı işaretlerin çarpımı pozitiftir. Artı 2. 6y kare eksi 8y artı 2. Eksi 6y eksi 2y daha eksi 8y yapar. Şimdi daha önceden de anlatmıştık. Aynı işaretli tam sayıların çarpımı pozitif, ters işaretli tam sayıların çarpımı negatiftir. Yani aynı işaretli artı artı ile çarparsan artı olur, eksi ile eksiyi çarparsan artı olur. Artı eksi ya da eksi artı ile çarparsan eksi olur. Örnek 8. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. 3y eksi 1 çarpı 2y eksi 4. 3y ile 2y'yi çarparsam 6y kare. 3y ile eksi 4'ü çarptım. Eksi 12y. Eksi 1 ile 2y'yi çarptım. Eksi 2y. Eksi 1 ile eksi 4'ü çarptım. Her ikisi de aynı işaret. Artı 4. 6y kare. Eksi 12 eksi 2 daha eksi 14y artı 4.
2y artı 2 ile 3y artı 1'i çarpacağım. 2y ile 3y'yi çarptım. 6y kare. 2y ile 1'i çarptım. Artı 2y. 2y ile 3y'yi çarptım. Artı 6y. Artı 2 ile artı 1'i çarptım. Artı 2. 6y kare artı 8y artı 2. Artı 2y artı 6y toplarsam 8y yapar. 4x eksi 1 ile 3x artı 2'yi çarpacağım. 4x ile 3x'i çarparsam 12x kare. 4x ile 2'yi çarptım. Artı 8y. Eksi 1 ile 3x'i çarptım. Eksi 3x. Eksi 1 ile artı 2'yi çarptım. Eksi 2. 12x kare 8y'den 3y çıkarsa artı 5y eksi 2. 4y eksi 2 ile 3y eksi 3'ü çarpacağım. 4y ile 3y'yi çarptım. 12y kare. 4y ile eksi 3'ü çarptım. Eksi 12y. Eksi 2 ile 3y'yi çarptım. Eksi 6y. Eksi 2 ile eksi 3'ü çarptım. Artı 6. Aynı işaret olduğu için. 12y kare eksi 12 eksi 6 da eksi 18y artı 6 şeklinde çarpma işlemi sonuçlanmış olur. Örnek 9. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. 3x artı 1 ile 2x eksi 5'i çarpacağım. 3x ile 3x'i çarptım. 3x ile 2x'i çarptım, özür dilerim. 6x kare. Burayı yine açıklıyorum. 3 çarpı x çarpı 2 çarpı x. Katsayıları çarptım. 3 kere 2 6 çarpı x çarpı x. Bir sayının eğer üssü yazılmamışsa bunun üssü 1 demektir. Şöyle yazıyorum. 6 çarpı x üzeri 1 artı 1 eşittir 6x kare yapar. 3x ile eksi 5'i çarptım. Eksi 15x. 1 ile 2x'i çarptım. Artı 2x. Artı 1 ile eksi 5'i çarptım. Eksi 5. 6x kare. Eksi 15'ten 2'yi çıkardım. Eksi 13x. Eksi 5. 2y artı 2 ile 5y artı 1'i çarpacağım. 2y ile 5'i çarparsam 5y'yi 10y kare yapar. 2y ile 1'i çarparsam artı 2y. Artı 2 ile 5y'yi çarparsam artı 10y. Artı 2 ile artı 1'i çarparsam artı 2. 10y kare artı 2y artı 10y da artı 12y artı 2 yapar. 4x eksi 2 ile 3x eksi 1'i çarpacağım. 4x ile 3x'i çarparsam 12x kare.
4x ile eksi 1'i çarparsam eksi 4x. Eksi 2 ile 3x'i çarparsam eksi 6x. Eksi 2 ile eksi 1'i çarparsam artı 2. 12x kare eksi 4x eksi 6x toplarsam eksi 10x yapar. O da artı 2. Y eksi 2 ile 3y artı 1'i çarpacağım. Y ile 3y'yi çarparsam 3y kare. Y ile 1'i çarparsam artı y. Eksi 2 ile 3y'yi çarparsam eksi 6y. Eksi 2 ile artı 1'i çarparsam eksi 2 yapar. 3y kare artı y eksi 6y. 6y'den y'yi çıkarırsam eksi 5y eksi 2 kalır. Şimdi bundan sonraki işlemimiz cebirsel ifadelerde toplama ve çıkarma nasıl yapılıyor onu anlatacağız. Bu açıklama da onunla ilgili. Açıklamada diyor ki bir parantezin önünde artı işareti varsa parantez içindeki terimler işaretleri değişmeden parantez dışına çıkar diyor. Mesela artı 4 çarpı 3x eksi 6 önünde artı işareti var. 3x eksi 6'nın dışarıya çıkarılışı işaretleri değişmedendir. 4 kere 3 12x artı 12x eksi 4 kere 6 24 eksi 24 şeklinde. Yani artı 12x eksi 24 şeklinde çıkar. Eksi olursa ne olur? Bir parantez önünde eksi işareti varsa parantez içindeki terimlerin işaretlerinin tersi alınarak parantez dışına çıkarılır. Bunları anlatacağız. Ben dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.